Allah Allah, silahlı çatışmaya falan deprem. girmişler. Tabii canım deprem bunlar. Pornoda da oynamışlar. Peki kaç kişiyi sıktın Cicangir abi sen? Maske de kullanmış. Cicangir abi sen kaç kişiyi sıktın? Sıkmadım kimseye. Öyle mi? <laughs> Benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelir. Biz kimseye gel. silah çekmeyiz. Kimseye de kabak etmez karım. Hepsi de anamız bacımız. Doğru söylüyor abi. Burada duracaksın kardeşim. Ha. Kimseye silah çekmiyoruz. Hepsi de anamız bacımız. Kendimizi bilelim, ne yaptığımızı bilelim. Doğru söylüyor Mehmet abi, Aksay Mehmet abi. Adamlar Helal Mehmet abi. Cengir, Helal. abi biz kimiz be? Neyse. Sen ve ben fakiriz, fakiriz kardeşim. Diyor, Diyor İzmir menemenliyiz, ara bizi bul. Allah Allah ee, Ben, ya birkaç gün geçti uykudan uyandırmaya çalışıyor. Herifler bela. Vaa. Eee? Cezayi Cezaevi ayaklar bunlar, bıçak, sopa hepsi girişti bana. He. Bunlara askere bir girdi, kafasını gözünü dip, dip dipçikle vurmuş. Yazık, yazık. Öldürmüş hepsini. Sana acıyordum, sana acıyordum. Ya, ya hastanelik oldum zaten. Sana sana acıyordum. Vay be. Cengiz. Ama adamlarla pis lafla diyorlar. Dedim siz Türkiye'de niye sarsıyorsunuz? Diyor biz Türk değiliz ki, Ermeniyiz. Lan hücum evet. ettin. Hücum ettin sana. Evet. Üzmedi değil mi? Peki sen ne yaptın Cengiz abi? Ne yaptın? Vurmadın Cengi. mı kimseyi? Vurmadım. vurmadın diyor, Allah'ın bana dediler rahat dur tamam dedim ben karışmam mı kimseye? Ben vuruyor olsaydım ben de kötü edeceğim. Ama var Allah... Edeme, ederler şş, mi edemezler Cengi, mi? Cengiz. Ama mücadele edersin kendini korusun. Cengiz. Ne de alıp gelir misin? Şey. Cengiz Allah'ın sopası yok ama. Allah'ın sopası yok. Allah vurdu mu bana bir de ter döner. Ha. Cengir abiye mi sen bunları? Yok, insanlara diyor. Birbirlerine vermişler mimarlar odasını, fay hattını. Bunlar birbirini yemesin, kim yesin? Bir de öldürüp yiyorlar. Hmm. De. Öyle de bir numara var.